Amma yedirdin ya yenge. Oğlan neredeyse çatlayacak.
İyidir iyidir. Yesin de aslan parçası olsun. Babası gibi.
Nasılmış bakalım benim oğlum?
Usta böyle giderse fil yavrusu gibi olacak.
Yeter artık be. Şom ağızlı.
Ne oldu İbrahim?
Sorma. O uğursuz yine yakayı sıyırmasını bildi.
Kaçtı mı yoksa?
Evet. Hem de ne biçim kaçtı.
Aman Allah'ım, nasıl oldu?
Neyse sonra anlatırım. Ama polis peşinde. Yakında enselerler inşallah.
Allah kahretsin.
<laughs> Kaptan, biz biraz balık tutsak ha? Ne dersin?
Ha, iyi olur, iyi olur. Oltalar nerede?
Gel gel.
Ne şanslısın ki böyle iki dostun var.
Onlar olmasaydı ne yapardım bilmiyorum doğrusu. Tabii bir de sen. Yıllarca hep bu günleri düşledim biliyor musun? Sana kavuşmayı. Sonra aniden karşıma çıktın. Üstelik bana hiç bilmediğim dünyalar güzeli bir duyguyu tattırdın. Babalık duygusunu.
Ama yine de bu mutluluğu doyasıya tadamayacağız İbrahim.
Nedenmiş o?
Lütfen artık gerçekleri görelim İbrahim. Sen evlisin.
Ben de sana bunu söylemek istiyordum Zeynep. Bir karar verdim. Önemli bir karar.
Ne kararı?
Boşanacağım Zeynep. Cansel'den ayrılacağım.
Ayrılacak mısın? Hayır, bu doğru olmaz.
Neden ama neden?
Ben hayatta yalnız kalmanın, sevdiğine kavuşamamanın acısını çok çektim İbrahim. Bu acıyı başkasının da çekmesini istemiyorum. Yuva yıkan bir kadın olmak istemiyorum. Anla beni.
Bak sevgilim, ben Cansel için çok fedakarlık yaptım. Aşkımı, sevgimi, tutkularımı kalbime gömdüm. Ve onu kırmamaya çalıştım hep. Ama
Aması filan yok İbrahim. Lütfen daha fazla anlatma. Duygularımın esiri olmak istemiyorum.
herkes duygularının esiridir Zeynep. Mutluluk da işte bu esaretle yakalanır. Seni bir kez daha kaybetmek istemiyorum. Bunu yapamam. Evet, Cansel'den ayrılacağım. Senin için, kendim için ve en önemlisi oğlumuz için. Artık kimse beni bu kararımdan vazgeçiremez Zeynep.
Bir tane. Seni nasıl seviyorum. Nasıl da özlemişim.
Ben de Canısı, ben de.